Bazen prostat çok büyük olabiliyor. Bu büyük prostatlarda da HOLEP yapılabiliyor mu hocam?
Tabii. Ben şöyle bir cümle kullanayım. Hem küçük hem büyük prostatlarda, yani prostatın boyutu, hacmi ne olursa olsun HOLEP ameliyatı yapılabiliyor. Neden özellikle hem küçük hem büyük dedim? Çünkü birçok yerde e, diyelim ki elli gram, elli mililitre, seksen mililitre gibi prostatlarda bazı meslektaşlarımız buna HOLEP yapılmaz diyorlar. Ama tabii onların elinde bu imkan olmadığı için bunu söylüyorlar. Yoksa her büyüklükte prostata HOLEP ameliyatı yapılabilir. Bizim yaptığımız en büyük prostat dört yüz elli gram, dört yüz elli mililitre boyutundaydı.
Çok büyük hocam.
Çok büyük bir prostat. Tabii prostat büyük olunca ameliyat süresi de biraz uzayabiliyor. Ama başarıyla bunları yaptık. Bazı hastalarımız hatta İstanbul'dan geldi. Ama İstanbul demişken hemen bir şey söyleyeyim. Biz İstanbul'da da bir ekibimiz var. İstanbul'da da e, orada çalıştığımız hastanede HOLEP ameliyatlarını yaygın olarak yapıyoruz.